İsmim Barış Bilgiç. A yüz bir'de Satın Alma Genel Müdürü olarak görev yapıyorum. dokuz yıldan bu yana Eti ile büyüyerek gelişen bir işbirliğimiz var.
İsmim Erkan Aydın. otuz senedir işte Beyoğlu'nda bakkal dükkanı işletiyoruz.
İsmim Gökhan Onur, Seçkin Onur Gıda A Ş Genel Müdür Yardımcısıyım. Üç kuşaktır Eti ile birlikte çalışma hayatımıza gururla devam ediyoruz.
Sabri Gül benim ismim. Zirve Grup Gıda'nın yönetim kurulu başkanıyım. iki bin yedi yılından beri Eti bisküvilerinin distribütörlüğünü yapmaktayım.
Merhabalar, ben Yavuz Altun, Happy Center Marketlerinin C E O'suyum. Yaklaşık altmış yıldır da hep Eti ile beraber birlikte yürüdüğümüz bir yolculuğumuz var.
Eti ile çalışmak gerçekten büyük bir keyif. Çünkü insanların çocukluğundan bu yana hayatına dokunmuş bir marka.
Şimdi işinizin merkezine mutluluğu koyduğunuzda insanların hayatına değer katmaya başlıyorsunuz. İnsanlar için kıymetli olmaya başlıyorsunuz ve siz de insanlara kıymet vermeye başlıyorsunuz.
Etkilenmemek mümkün değil. altmış yıllık bir ömür. Yani bir başarı hikayesi.
Eti hakikaten ben bir okul olarak görüyorum. Ve Eti'den öğrendiğimiz çok şey var gıda sektöründe.
Buradaki en önemli konu bence sürdürülebilirlik ve iş hayatında her alanında sadece üründeki inovasyon değil, aynı zamanda satış konusunda da, arka planda da çalışan tedarik zinciri yönetimi konusunda da çok etkin bir organizasyonel kapasite var.
Senelerce hiç günü bile saati bile şaşmadan aynı kalitede şekilde gelip ürünlerini bırakıp rafına dizip mutluluğu bırakıp gidiyor. <laughs>
Biz de bu mutluluğun bir parçası olabilmek adına Eti'nin kaliteli ve lezzetli ürünlerini en uygun fiyatlarla seksen bir ilde bütün müşterilere ulaştırarak bu mutluluğu yaymada bir parça olsun, katkımız olsun istiyoruz.
Etin saygınlığını ben şöyle yorumluyorum açıkçası. Eskişehirli bir firma olup hakikaten kendi yatırımını kendi memleketinde yapıp o yöre halkının e, çalışmasını sağlamak, istihdam sağlamak.
Eti tabii mutlu müşteri, mutlu tedarikçi, mutlu personelin dışında Eti'nin en güzel yaptığı şeylerden biri de mutlu rekabet. Hiçbir zaman rakibini rakip gibi görmedi.
Ürünleriniz Eti gibi kaliteli, markanız Eti gibi köklü, kurum kültürünüz müşteriyi koruyacak, müşteriyi gözetecek şekilde olursa, partnerlerinizle, iş ortaklarınızla, işbirliklerinizde etik değerlere bağlı olarak hayatınıza devam ederseniz, büyümemeniz için zaten ben bir engel göremiyorum.
Firuz Kanatlı deyince benim aklıma çok çalışkan, tevazu sahibi ve eğitimli bir iş insanı geliyor.
Liderliğiyle, sadakatiyle, sevgi, saygı, şefkatiyle, paydaşlarıyla beraber olan güveniyle ondan alınacak tabii ki çok önemli özellikleri vardır.
Firuz Bey'in bence ülkemizdeki tüm gençlik tarafından örnek alınması gerekir.
altmış yaşındayım. Hayatım boyunca tabii çok cenazelere katıldım. Firuz Bey'in de cenazesine katılmıştım. Ben hayatım boyunca görebileceğim en büyük kalabalığı orada gördüm. Ne kadar çok sevilen bir insan olduğunu orada saygıyla izledim.
İnsana vermiş olduğu değer, çalışanına vermiş olduğu değer, çalıştığı firmaya vermiş olduğu değer ve burada mutluluğu eksen alması. Firuz Bey'i çok kıymetli kılıyor. Sonraki nesiller de zaten onun yolunu takip ettiler.